Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi dört Ocak iki bin yirmi altı günlerden cumartesi arkadaşlar. Çubuk Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Günün güzel bir montajı, güzel bir kombi. otuz K V baymak duotec Compact arkadaşlar. Emrah abimize hayırlı uğurlu olsun. Emrah abicim hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullan.
Vallahi aynen, teşekkür ederim. Senin tavsiyene baymak aldık. Bay.
Baymak tavsiye ettik. Abim Lunatec mi duotec mi derken duotec olsun dedik arkadaşlar.
Aynen.
Daha çok gidiyor dedik.
Aynen.
Emrah abim kendisi bizi YouTube aracılığıyla videolarımızı izlemiş, e, karar verdi.
Aynen.
Biz de bunu tercih ettik. Söylemek istediğin bir şey var mı? Nasıl çalıştık? Memnun kaldın mı bizden?
Valla eline koluna sağlık. Her şey dört dörtlük oldu. İşçiliğin çok süper. Gayet ilgilisin, alakalısın. Yani e, memnun kaldım. Allah razı olsun. İşin gücün rast gitsin.
Teşekkür ederim Emrah abiciğim. Abimin burada ekstraları var arkadaşlar. Ekstra bir. Abim yerdeki borular oksijen bariyersiz olduğu için tesisat acayip tortu çamur tutuyormuş. Tıkanıyor filtreler. Buraya petek temizliği de yaptık. Ekstra şöyle İ F M'nin tortu tutucu. Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde tortu tutucumuzu taktık. Bir de şuradaki peteğimiz bağlı değildi. Oraya bir petek getirdik. altı yüze dokuz yüz. Onu da şuradan boruları boştaydı. Şöyle güzel bir şekilde P P R C boruyla vana koymadan, zaten radyatörün üzerinde var. Onu da tesisata birleştik. Eski borular da böyle yamuk yumuktu. Elimizden geldiğince düzelttik. Tortu tutucuyu yerden ısıtmalara olsun veya oksijen bariyersiz boru olan her yere kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Olmazsa olmazı tortu tutucu. Tesisattaki tortu çamur hem kombinin pompasını bozuyor, kazanını tıkıyor veya filtreler tıkandığında arkadaşlar daha fazla gaz yakıp hem de kombinin ömrü daha e, kısa oluyor. Onun için uzun yıllar kullanamıyorsunuz. Fazla faturalar ödüyorsunuz. Burası dediğim gibi güzel bir montaj oldu. Çubuk Cumhuriyet Mahallesi. Şurası da yan taraf. Açılır cam olduğu için onun da dışarı çıkarak şöyle ucuna kırk beş derece dirsekle arkadaşlar şöyle de göstereyim. Sola doğru dönerek burasını böyle yaptık. Şimdi bazı arkadaşlar bu baca çalışır mı diye yorumlara yazarlar. Şöyle arkadaşlar yüz altmış santim bacamız doksandan dönüyor. Dışarıda kırk beş var. Ucunda da kendi bacasını kısalttık biraz. Güzel bir montaj oldu. Arkadaşlar bu kombilerin yatay atış kapasitesi var. Mesela altı yedi metre. Yatay gittiğinde altı yedi metrenin bu dirseğin bir tanesi doksan derece dirsek bir metreye tekabül ediyor. Yani kaç tane dirsek kullanırsanız. Diyelim ki iki metre geldik, bir tane dirsekle dönüyorsan üç metre. Dışarıdan bir daha dönersen dört metre. Zaten daha fazlasıyla takabiliyorsun. Bunu projeden de ya da fabrika değerleri onaylamış, hiçbir sıkıntı yok. Onun için ne kadar yazdırarsa istediğiniz kadar tam yoğuşmalı kombilerde dirsek takabilirsiniz, sıkıntı yok. Mesela bu kombiyi ben dikey baca olarak buradan dönüyorum. Üstte iki kat var. sekiz metreye kadar yukarı doğru dikey baca yapıyorum. Yani yukarı doğru sekiz metre atıyor sıkıntısız. Onun için bilgi sahibi olun için diye söylüyorum. Doğalgaz borularımız biraz sıkıntılıydı burada. Yere gidiyordu, yerden bağlanıyordu. O yüzden buradaki şu borularımızı söktük. Oraya vana ve yeni bir boru ekledik. Buradan hortumumuzu bağladık.
Burası da güzel oldu. Emrah abim ekstralardan biri de su saatinin oraya aşağıya E C A'nın e, arkadaşlar basınç düşürücüsünü taktık. Bu mahallede su basıncı çok yüksek. Özellikle yüksek olan yerlere kesinlikle tavsiye ederim. Neden deyin? Çamaşır makinesi olsun, bulaşık makinesi olsun, kombi olsun. İçi hidrolik grupları veya parçaları plastik olanlar yüksek basınç geldiğinde geceleri genelde çok yüksek basınçlar geliyor. Parçalara zarar veriyor, musluklara zarar veriyor. Ondan dolayı aslında yeni binalarda ya da herkesin evinde, evinde yüksek basınç olan yerlerde bu basınç düşürücü sat. Bu şart. E, bunu da aşağıya taktık biz. Emrah abime E C A'nın böyle manometresiyle beraber üç çeyrek. Onda şu an e, üç bar su girişimiz var. iki buçuk üç bar sıkıntısız bir şekilde onu da taktık. Güzel bir montaj oldu. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bu işin doktoru, uzmanı biziz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Ee, her marka model kombi satışı vardır. Uzak ilçeler hariç Ankara ili sınırları içerisinde dediğim gibi her türlü hizmeti veriyoruz. Emre abicim tekrardan hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ ol. Eline koluna sağlık.
İyi günlerde kullan. Projemizi gönderdik.
Sağ ol, sağ ol.
Buradan herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günkü montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.